Artık kupa kasmamız gerekiyor Michael. Michael. Arkadaşlar, Michael'ı bilenlerin gözü yaşlı. Çok çok öncesinde vardı kanalımızda fakat terk etti buraları. Ama asıl konu bugün kupa kasacağız ve uzun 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 kasacağız. Desteme görürsünüz şimdi, maçta desteği göstermeyi unuttum. Baya baya kasmak istiyorum abi. Böyle 5-6 saat ama bir dur kardeşim, maç daha başlamadı. Dur şunu atla. Adamsın, tamam. Binicili bu yenilmeyen destemi aldım. Madem yenilmiyor o zaman neden almayayım dedim. Kendi kendime. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Ya kasırgayla ana kuleyi uyandırmamız lazım aslında şu an. Çünkü rakip domuzcuk destesini oynuyor. Uyandır bakayım. Tamam, güzel. Al onu da. Dev iskelet. Tamam. Şu an gayet avantajlı bir şekilde başladı. Çünkü ana kulem açık. Dev iskelet gidiyor. Ona bayağı bir iksir harcaması lazım. Şu an 4 iksir mi harcadı? Ne yaptı? Öyle bir şey yaptı. Dev iskelet hala gidebilir. Yok, gitmez. Bu saatten sonra gitmez. Evet. İksir olarak önde olmamız lazım. Bir bekleyip bakalım önde miyiz değil miyiz? Bence rakip önde değil şu anda. Onu bilerek erkenden yolladı. Bir dakika, bu rakibin kasırgası yoktu aslında ya. Var mıydı kasırgası? Bu destede yok. Tamam. Tamam. Tomruk. Alev ruhu. Bir de paket var arkadaşlar. Kraliyet paketi. Başka bir şey yok. Bakalım. Yani bütün kartları biriktirip atağa gitmemiz lazım. Yoksa başka türlü yenemeyiz. Tomruğun elinden çıkardı. Şöyle sağlı sollu bir oraya şey yapalım. Alev topu da varmış. Rakibimiz eline bütün büyülerin hepsini almış yani. Supercell tabii ki de yapacaktı bunu. Destemin anti olan şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Açıyor ana kuleni de. Açamadı, çok güzel. Antisi ne biliyor musunuz arkadaşlar destemin? Birden fazla, ikiden fazla, hatta üçten fazla büyüsü olan rakipler. Ve bu rakibimizin Tomruğu, alev topu, alev ruhu ve kraliyet paketi var. 4 tane neredeyse büyüsü var. Şöyle bir tane Dart Goblin bırakalım. Özelliğini kullanmak zorunda kalsın. Tamam. Çok iyi. Hemen şöyle bir tane domuz binicisi. Tamam, gerek yok. Patla bakayım. Bir tane vurur binici. İki tane de vurur. Vur vur vur. Yes. Çok güzel. Çok güzel. Yalnız rakip hala hasar takasını önde arkadaşlar. Tomruğunu sola kullanmazsa olur. Olur olur olur. Olur. Ama bir alev ruhu bile iş görüyor gördüğünüz gibi. Evet, rakip çok vurdu. Çok fazla vurdu arkadaşlar. Şimdi sapa sağlam gitmem lazım oraya. 2x'e girdik. Bütün varımı yoğumu şimdiden oraya atacağım. Şu an rakip desteği çevirip domuzcuk atabilir sağ tarafa. Kuleyi hemen almak için. At bakayım. Tamam, güzel. Kullanamayacaksın tomruğunu. Muazzam. Alev topunu oraya harcadı. Kuleye vermezsek yeterli. Aman tanrım. Şöyle bir tane fake fıçı. Çok güzel. Binici gidiyor abi oraya. Fake fıçı yedi mi? Yemedi. Şöyle bir kasırga atacağım çünkü binici biraz daha vurması lazım. Bir tane daha vur. Yes! İşte bu. Şimdi bir saniye. Şuraya bir tane şunu atalım.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Vurma. Çok kötü. Çok kötü ama elinde tomruğu yok. Elinde tomruğu yok arkadaşlar. Ama paketi var. Adamda çok büyü var işte. Ben bu adamı nasıl yeneyim ya? Adamda hem büyü var hem top binası var. Çok zor abi. Benim onun mesela... Dur konuşuyorum. Michael'ı çağıracağım şimdi buraya. Bütün İngilizce küfürlerin hepsini edecek <laughs> şimdi. Biraz... Gerçekten mi? Gerçekten mi ya? Evet arkadaşlar. Ekran gitti. Ekran gitmekte kalmayıp maç da gitti. Önemli değil tabii ki de. Çünkü Clash Royale dünyanın en iyi oyunu. Hiç kimse uyuz olmaz bu oyuna. Herkes her gün 1000 kupa kasar. Kimisi 2000 kupa kasar. Yani o yüzden asla sinirlenmiyorum. Ve yine aynı desteden geldi galiba. Ana kuleye hepsini çekemedik. Olsun, en azından ana kulem uyanmış oldu. Harika ya. Bu oyun kadar güzel bir oyun görmedim arkadaşlar ben. Yani birçok oyun oynadım. GTA 5'inden yani GTA 5'i bırakın GTA 6 bile çıksa şu Clash Royale'i geçemez, size öyle söyleyeyim. O kadar iyi bir oyun. O kadar eğlenceli bir oyun. Şuradan bir fişekçiyle başlayalım. Yani bakın karar veremiyorum hangi kartı atsam. Çünkü bütün kartlar birbirinden güzel. O kadar güzel bir oyun. Evet galiba aynı deste gelmiş karşımıza. Sadece bir tık yani turuncusu, yani mavisi. Farklı rengi. Tamam, hiçbir şey yapamadık. Şöyle bir tane Dart Goblin'i bırakacağım oraya. Özellik kullanacak yani. Bakayım neler olacak bilmiyorum. Şu an ilk defa farklı bir şeyle karşılaştım. Oraya iskelet atmasak da olurmuş ya bir tanecik şey için ama. Olsun abi. Depremi var elinde. Tamam, güzel. Şu an rakip bizi yeneceği maçın başında gösterdi ama önemli değil arkadaşlar. Çünkü bu oyunda yenildiğiniz zaman da hoşunuza gidiyor. <laughs> Bak gördünüz mü? Demiştim size. Tomruğunu kullandığı gibi şöyle bir tane fıçı atacağım. Deprem var, tomruk var, paket mi var? Alev ruh şey var, tamam ondan var. Elektro ruhtan var. Dur bir panik yapmayalım. O dev iskelet 2x'teyken birazcık elimizden çıkartırız. Şöyle bir kartları atalım arkadan. <clears throat> Paket de var. Şaşırmadık. Tabii ki de şaşırmadık. Çünkü Supercell dedi ki dur Cem sen diğer maçta tam anti rakiple kapışamadın. Bir daha vereyim sana, belki bu sefer ekranın gitmez en azından diye düşündü Supercell. Çok iyi bir şekilde. Şimdi şuradan bir Dart Goblin bırakacağım. Olur. Hemen bir tane iskelet ordusu. Tabii iskelet ordusuna cevabı var. Elektro ruhla beraber. Oraya bir paket koydu. Havai fişekçi elinden bıraktım ama elim yapıştı oraya maalesef. Özelliği basmadı değil mi? Kullanmadı.
Bilemiyorum arkadaşlar. Yani rakibin... Neyse, şikayet etmeyeceğim. <clears throat> Şikayet etmeyeceğim. Çünkü biraz daha şikayet edersem oyunu silerim ben. Böyle giderse. Neyse. Oyunu çok sevdiğim için silerim yani. Çok bağımlı olduğum için. O yüzden ondan dolayı. Yoksa oyunun herhangi bir beni sinir ettiği ya da başka insanları sinir ettiği bir oyun değil yani. Bu herkesin güle oynaya oynadığı bir oyun. Kasırgayla şöyle bir çekelim. Devisket vursun ona. Vuruyoruz vuruyoruz. Bir tane de olsa vurduk. Çok güzel. Şimdi oraya bir Devisket bırakacağım. Çünkü elinde iksiri yok rakibimizin. Havai fişekçi bir tık geri, bir tık geri. Tomruğunu kullandı, hemen arkadan Dart Goblin'e darlamasyon. Hemen şuraya bir tane domuz binicisi, çünkü elinde domuz binicisi savunacak bir kartı yok. Başka diğer şeyler olsa da. Ve savundu bile. <clears throat> Karta gerek yok abi. Özelliğe basıyor, kullanıyor ve ama vurduk. Vurduk, güzel vurduk. Elinde deprem mi vardı rakibimizin? Özellik kullanamayacak değil mi? Yok, kullansa da fayda etmez bu saatten sonra. Şu en geriden başlayalım. Onu oradan çıkarması iyi oldu. Domuz binicimizi kullanabiliriz. Rakip ateş içinde abi şu an. O kadar eğleniyor ki bu maçta. Çünkü oyun çok eğlenceli. Şöyle bir tane Dart Goblin. Vur bir tane. Çok güzel. Çok güzel. Arkasından bir iskelet ordusu. Şu an varım yoğumu atıyorum arkadaşlar oraya. Oraya paket atacak. Güzel. Vur bakayım. Paket döndü be. Paket dönmese iyiydi. Şöyle bir tane havai fişekçi yollayalım. Domuzcuk geliyor olabilir. Evet, geldi de. Kasırgayı kullanmayacağım abi. Kasırgayı atağa kullanmak istiyorum. Risk aldım. Yapacak bir şey yok. Şuraya bir tane Dart Goblin bırakacağım. Dart Goblin'i bir tık erken bıraktım. Evet, bir tık erken bıraktım. Hata. Ama o tomruğunu kullandı, daha da büyük hata. Hemen bir tane daha fişekçi. Aa, bir saniye. Bir saniye. 26 saniye kaldı abi. Oraya bir şekilde vurmamız lazım. Sola vurabilirsin istediğin kadar. Fake fıçıyı yemedi. 18 saniye kaldı. Orayı evet, deprem çevirmeye başladı abi adam. Ona attı. Artık oraya birileri vursun abi. Adam 100 tane büyüm var ya. 100 tane büyü almazsın bir desteğe ya. Vallahi böyle bir <laughs> oyun olamaz ya. Of of. Crown Force. Okey. Evet. Evet. Uzun uzun kupa kasayım dedim. CPU niye yükselmiş? %15'e çıkmış ya. Bir telefondan dolayı mı oldu acaba? Allah Allah. Enteresan. Evet. <clears throat> Yenilmeyen destemizle bir maç daha girelim şöyle. <clears throat> Orlando Bloom geldi karşımıza. Instant Maya. Şimdi hemen fıçıyı... Kamburum çıktı resmen ya. Fıçıyı köşeye atarak biraz fazla köşeye atmışım ama olsun. Başlayalım. Belki Tombur'u düz atar.
Aha, Supercell karşıma bot verdi galiba. Oh no. Olmayan yani <laughs> bu adam bot olsa bile yine bot olmaz. Bir saniye. Şöyle bir tane Dart Goblin bırakalım. Büyüleri önemli şu anda. Elinde iskelet ordusu varmış. İskelet ordusunu gördük. Asıl büyüleri ne? Bizim bina kartımız var mı arkadaşlar? Okunu kullandı. Diğer büyün çarpma değildir inşallah. Diğer büyüsü kasırga gibi geldi bana ama. Tamam. Bina kartına ihtiyacımız yokmuş. İskelet ordusu gayet de güzel durdurdu valla. Şimdi 6 iksirimiz birikti. Biniciyi yollamayacağım. Şöyle bir atak yapacağım. Vur fişekçi. Tamam, çok iyi. Ya bir şey değil mi? Gerek yok abi. Gel bakayım şuraya. Yürü dev. İskelet. Yürüyemedi. Yürüyemedi. Ama güzel düşmüştü bence. Çok iyi be. Tam zamanda patladı. Sen de vur. Tamam. Tertemiz. Tertemiz. Sonunda kader de bizim yüzümüze gülüyor galiba. Şimdi buraya binici olacağım arkadaşlar. Binici gitsin o kuleyi alsın en azından. Çünkü o gelecek her seferinde pıtık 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 vuracak derken. Evet. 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 İkisini birden yollayacağım. Oku ikisine birden yol atabilir. Atacak da. Atman lazım. Orada çok güzel bir iksir şey var. Adam istemedi daha, enteresan. Korumaları öne de bırakabilirdim havai fişekçi yaşatmak için ama riske atmak istemedim. Tamam. Şöyle bir tane goblin fıçısı atalım. Oklarını kullansın ki gelecek olan golemi savunalım diyecektim. Adam kullanmadı. Çok akıllıca davrandı. Ama biz ona oku illaki kullandırtırırız <laughs> arkadaşlar. Şöyle bir tane Dart Goblin. Bir tane fişekçi. Buraya bir ok atacak şimdi. At okunu. Oku atmadığı sürece iskelet ordumu kullanmam. Olur. Patla bakayım dev iskeletin bombası. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi geliyoruz oraya çünkü yıldırım attı. Gözümden kaçmadı arkadaşlar. Çünkü bayağı ses çıkardı. Şöyle bir tane Dart Goblin orada Kara Prens'i alalım. Binici vuramayacak gibi kuleye. Çünkü iki tane kule çalışıyor. Şöyle bir tane kasırgayla oraya alalım. Dart Goblin en azından gider vurur. Oraya bir şey atamıyor çünkü dev iskeletin bombası var. Gayet güzel, gayet güzel. Şöyle bir tane koruma. Bina kartımız olmadığı halde goleme karşı savunabiliyoruz. Şöyle bir tık geri atacağım. Oku çünkü ikisine beraber atacağı için ıskalayabilir arkadaşlar. Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Ay, ay konuşamıyorum. Bizim kasırgamız var. Başka büyümüz yok mu abi? Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah. Bir tane kasırga oraya yetmiyor. Sırf o yüzden oraya bir şey atmamız lazım arkadaşlar. Ama sal işte ya. Sal işte be. Tamam, GGVP. Adamın büyüsü yok yani. Bir tane okla kurtaramaz yani benim desteği. Çünkü benim destem tamamen bait'in bait'in bait'i bir deste. Evet, yenilmeyen destemiz gördüğünüz gibi sonunda yenilmedi. Hemen şöyle tekrar bir kupa şeyine girelim. En azından şuradaki kupa yolundaki altınları toplayalım. Altın biliyorsunuz oyundaki en önemli şey. Supercell biraz o konuda. Bu aralar iyi gerçi. Şimdi hakkını yemeyeyim. Bu aralar cidden altın biriktirmek bir tık daha. Şunu kullanalım yani. Biraz şanssız başladık ama sıkıntı yok. Ne geldi? 2.6 geldi galiba. 2.6 geldi galiba. Bir saniye. Tomruğunu çıkardığı için rahat rahat bıraktım onu. Vurma! Ah be! Yok, vuracağı belliydi ya. Hem yanında iskeletler vardı. Ama rakibimiz 13 seviyeymiş ha. Tamam. Tamam, çok iyi. Yani şu an hiç vurmamış gibi düşünün. Şöyle bir Dart Goblin köprüden. Hem gider oraya vurur hem de savunduk. Tamam, çok iyi. En geriden bir tane havai fişekçi buraya muhtemelen bir tane alev topu atacak rakibimiz. Aynen. Şöyle bir tık öne bir fıçı. Yani şu an domuz binicisinin arkasına atarsak kasırgayla çekemeyeceğim. Şöyle dev iskeleti soldan koyayım. Atarsa sağ tarafa gelir, öyle çekerim dedim ama gerek kalmadı. Tamam. Şu an rakip onu bayağı bir savunacak. Dev iskeletin arkasını asla doldurmam. Kasırgayla oraya attığı şeyleri anca öldürürüm. Onu kullanması güzel oldu. Evet. Şimdi dev iskeleti dünya turu abi. Kanal 7. Dur. Şöyle bir tane... Ya kasırgayı çekemedim şu an. Çektik mi? Bir tane vurdu yine. Kasırgayı çekmeyi unuttum arkadaşlar. Uzun zamandır deste değiştire değiştire. Kasırga kullanmayı da unuttum. Ama öğreniriz. Tekrar hatırlarım. Şunu bırakacağım. Çünkü Alon Dart çok iyi. Şuna alev topu atacaktır. O yüzden bir tık geri attık da ona alev topu yine görür ya. Gereksiz oldu bu. Aynen. Fark etti zaten. Adam fark etti onu. Şimdi arkadaşlar bu deste normalde yeneriz ama benim konuşmadan bir odaklanmam lazım. Sonra görüşürüz. <laughs> Ya buradayım ama biraz konuşmayacağım. Bir odaklanmam lazım birazcık. <clears throat> Buraya alev topu atabilir. Alev topu hala atabilir. Tüh. Dark Goblin'i şeye koyacaktı ama neyse. Alev topu bir tık olmadı gibi ya. Şöyle bir gel bakayım. Aa güzel, yemedi, helal olsun. Yemedi. Yemedi, helal olsun.
Fake atmıyorum buna. Bu adamı fake atmıyorum abi. Boş boşuna gitti yani. Maç gitti. Dart olduğunu görmesi lazımdı ya. Niye görmedin? Dur. Dur. Abi desene niye alev ruhu alırsın ki ya? Her şeyi şikayet ediyorum ben de. <laughs> Dur. Ya ben alacağım bu adamı ya. Oraya alev top falan dönecek muhtemelen ama izin vermeyeceğim arkadaşlar. İzin vermeyeceğim. At biniciye. Hayır be. Kasırgaya çekecekken vazgeçtim. Son anda niye vazgeçersin Cem? Niye vazgeçersin Cem? Flippo. Evet. Yine kupa kasma günde kupa kasamıyoruz. Hiç şaşırmadım. Yani en son kupa kastığımda herhalde birkaç ay önce falandı. Ne güzel rekorlar kırıyordum. 6500'lere çıkıyorduk. Şu bait'i kullanmaktan vazgeçtim. Bütün şansım gitti arkadaşlar. Benim olayım bait'teymiş. Neden gerçi ben bait desteğiyle yani binlerce kez maç yaptım. Şimdi her mezarlığa karşı da oynadım. Goleme karşı da oynadım. Lav tasına karşı da oynadım. İşte biniciye karşı da oynadım falan filan. Şu atla ne kadar çok maç yaparsanız o kadar tecrübeniz oluyor. Yani mantıken. Ama bu tecrübe genelde rakibimizin Pekka'sı var, bina kartı var. Biz acaba nereden gideceğiz bu rakibe karşı? Şöyle şuradan, ah be, onun öleceğini tahmin etsem şuradan domuz binicisi bırakırdım da neyse. Çok iyi, alev ruhunu atlamamız güzel oldu. Şöyle sağdan bir domuz binici hata yapacağım. Nedense onu savunabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ayna mı vardı sende? Yapma be. Ayna olması bir tık kötü oldu. Şimdi o Pekka'yı şununla durdurabiliriz arkadaşlar. Dur! Buna bak. Tamam, sağ tarafa vuruyor elektro büyücü 16 seviye ama yapacak bir şey yok. Ona bir şey harcayamıyorum şu anda. Ki sağ tarafa fena vurmamışız. Soldan dev iskelet gidiyor. Oraya bir şeyler harcaması gerekiyor. Dur. Onu biz alalım oradan. Çünkü onu savunmak zorunda kalacağız zaten kuleye gelene kadar. Patla. Çok iyi. Git kuleye vur. Çok iyi. Havai fişekçi bu arada prenses gibi durduramıyor fırını falan ama başka atacak kartım yok orada.
Bir tane vur be. Çok iyisin. İşte beklediğim binici. Mecburen bunu atacağım. İskelet ordusunu da atabilirdik ama yani Pekka denen bir arkadaşımız var. Şöyle bir fıçıyı atalım. Oraya çünkü Pekka atacak. Pekka atarken bayağı iksir harcamış olacak. Aha, Pekka atamıyor musun yoksa? Ay, gerek yok abi. Niye Pekka atsın? Adamda prens de var. Adamda 1000 tane şey kartı var. Şu korumaları atalım. Çok iyisin. Bomba. Korumaları niye attım? Alev ruhu gelir diye atmıştım. Fakat dur. Aa, alev topu var elinde. Niye bunu geriden bıraktım ki? Çok konuşuyorum. Unutuyorum sonra adamın elindeki kartları. At alev topunu ona. Heh, çok iyisin. Gel bakayım şöyle. Çok iyisin. At oraya dev iskeletini. İşte dev <laughs> iskelet ne? Pekka'nı. Çok iyisin. Şöyle bir tane fake'li fıçı. Dart Goblin şey. Binici. Onu yemez. Yedi. Afiyet olsun kardeşim. Dart Goblin'e bakar mısın abi? Bana mısın demiyor. Bana mısın demedi resmen. Adam sonunda atak kartını çıkardı elinden. Dur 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 dur. Tamam, çok iyi. Taktiği gördünüz mü? Bu destenin olayı bu işte. Bir anda düşman şoke oluyor. Şöyle gel bakayım prens. Tamam, güzel. GGVP. Hadi bir maça daha girelim be. Son bir maça daha girelim. Belki kazanırız. <clears throat> Aa, sandığı açalım. Ne geldi buradan? 1000 tane altın. Çok iyi. Evet, bir tane desteği, bir tane kartı ya maxlayacağım arkadaşlar, 13 seviye olan bir kartı, ya da bakın şöyle bir tane deste var. Bulabilirsem eğer. Ya da buradaki depreme 13 seviye yapacağım. Ya 14 yapamıyorum ama 13 seviye yapabiliyorum. Bu 144.000 altında. Ya da bunu 13 seviye yapacağım. Ama belli değil. Benim deste hangisiydi? Bu muydu? Tamam, şuna devam edelim. Bir maç daha gireceğim. Yani madem yenilmiyor, yenilmemesi lazım. Jonathan Kalp. Merhaba Jonathan. Şöyle bir tane, evet abi yine fırın peşimizi bırakmıyor. Bakın demek istediğim olay bu mesela. Diyelim bir desteğiyle oynuyorsunuz. O desteğe karşı hep aynı desteleri veriyor arkadaşlar. Yani anti mi veriyor sürekli? Veriyor sürekli. Ne yapıyor bilmiyorum. Tam kuleyi aradan çıkardık en azından. Şöyle soldan bir Dart Goblin atacağım. Çünkü sol tarafa atak yapmak daha çok hoşuma gidiyor. Şunu bıraktım. Tamam, izliyoruz şu anda. Başka bir şey harcamayacağım. Yani tamam. Oraya vursun o. iki tane vuracak. Gerek yok abi. Bir şey harcamak istemiyorum bir tane vurması için. Zaten biz daha öndeyiz. Kasırgan var mıydı? Evet varmış. Evet. İşte böyle aralarda konuşmamam lazım ki. Konuşurken elim ezbere atıyor yani şeyi. Ama fark etmez abi. Biz yine de yeneceğiz bu rakibi bir şekilde. Zaten binici çekerdi kasırgayla falan. Adamda bu arada kasırga da var. Bina kartı da var. Yine binicime karşı iki tane kartı var. Çok iyi. Çok güzel.
Mükemmel. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur, dur bir saniye. Tamam, bizim de abi mezarlığına karşı bir ton kartımız var yani savunacak. Bayağı dengiz şu anda. Tamam, güzel güzel. Oraya bir şey atmak zorundasın. Yoksa GG olursun. Bak Dart Goblin hala gidiyor vuruyor ya. Böyle bir kral ya. Şimdi fıçı şöyle bir atalım arkadaşlar. Çünkü Barbar Valini çıkar. Elinde ama elinde kasırga var. Şunu şöyle koyalım mı? Kasırga acaba buraya mı çeker, içeri doğru mu çeker? Görüyoruz. Gerek yok. Kasırgayı niye kullansın adam ya? Şöyle geriden bir havai fişekçi atalım. İskelet ordum ve Dart Goblin var. Her şey için. Şöyle bir dev iskelet. Güzel. Şöyle bir Dart Goblin. Şöyle bir omuz binicisi. Kasırga elimde. Onun kasırgası da elindeymiş. Yanlış bir kasırga attı kendisi. Şöyle bir gel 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 gel. Patla. Dart Goblin de ölmedi. Onlar da patladı. Al onu Dart Goblin. Dart Goblin hala ölmedi. Gider o kuleyi alır. Gider öbür kuleye de vurur. O kadar da değil. O kadar da değil. Şöyle bir Dart Goblin'e vuruş yapalım ya. Biraz darlayacağım abi rakibi. O şu an mezar çeviriyor ben Dart Goblin elimden çıkardığım için. Ben de bunu çeviriyorum. Dur bakayım, sen orada dur. Mezarlık. İskelet ordusu. Buraya gel. Güzel güzel güzel. Şöyle bir kasırga da ben atayım oraya. Tamam. GG. VP. Dur, o gider kule alır abi. Yavru ejderha o kadar çok vuruyor ki. Bir bakmışsınız böyle. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar falan diyorum. Kule gitmiş, maça devam ediyorum. Öyle olabilir yani, neyse. Şimdi arkadaşlar. Kupa kastık bilmiyorum. Bakalım kaçtık acaba? Hiç fikrim yok videonun başındayken. Herhalde aynı mıydık? 6069. Bir tık kastık galiba ya. Maçın videonun sonlarına doğru kastık. O yüzden burada bırakıyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.